Ve geldik Satürn'e. Jüpiter'den sonraki en büyüktür. Yani Güneş sistemindeki Güneş'i sayarsam üçüncü, sadece etrafta dönenleri sayarsam ikinci en büyük gezegendir. Konum olarak Güneş'e en uzak noktadadır. Geniş bir helezon çizer. Yavaştır, ağırdır. Çevresinde bir hare vardır, bir halkası vardır. Bu halka katmanlardan oluşur ve bu katmanların içinde boyutlarına göre cisimler büyük bir hızla Satürn etrafında dönerler. Dünya kadar büyük buz parçaları düşünün. Dünyadan daha büyük kaya parçaları düşünün. İşte bu parçalar hare hare şekillenip gruplanıp Satürn'ün etrafında dönerler. Satürn'ün böyle devasa büyük boyutlara sahip olduğuna bakmayın. Şöyle parmağımı içine soksam içine girer. Çünkü o dış tabakası ta içeriye kadar büyük bir mesafe boyunca toz ve kilden oluşan bir hava kütlesidir. Güneşe durumu en uzak olduğu için soğuktur, karanlık bir gezegendir. Astrologlar kendisini kötücül gezegen olarak tanımlar. Satürn, sen kötüsün. Nedir bunun o kötü özelliği? İllaki bir ders vererek ve o dersi zorlaya zorlaya öğreterek yol verir. Bir nevi duvardır önümdeki ve bazen çok büyür, çok üstüme gelir. Kaygılarımı, korkularımı o duvarın üstünde görürüm. O soğuk buzlu havasıyla, o nefes kesen atmosferiyle, o yaşama izin vermeyen tarafıyla, koskoca gövdesiyle tam önümde durur ve gitmek istediğim yere gitmemi, görmek istediğim şeyi görmemi engeller. Ama bir kez bunun sınavını geçersem de o koca cüssesiyle bana inanılmaz destek sağlar. En hantaldır, en yavaştır. 57 yılda bir döngü bitirir. Dön, dön, dön bitmez. Şimdi benim için Satürn'ü anlattım. Önümdeki duvar, önümdeki engel, bir şeyleri anlamam için beni zorlayan şey ve bana o dersi vermeden beni rahat bırakmayan. Peki şimdi sana soru. Sen kimin Satürn'üsün? Hadi bakalım. Gözlerini kapat, elini kalbine götür.
Satürn'ü anlamaya ve Satürn'ü temsil etmeye niyet ediyorum. Devasa büyük bir beden. Karşındakinin elini kolunu bağlayan, bakış açısını daraltan, hatta nefesine zarar veren Satürn'ü anlamaya niyet ediyorum.